Evet arkadaşlar, bugün sizlerle scooter'ımıza CarPlay takacağız. Aynen şu şekilde. Yani takıldığında aynen bu şekilde olacak. Hatta şuradan kenarından sıkıştıralım. Biraz büyük bir şey ama olduğu kadar yani. Bu CarPlay 5 voltla çalışıyor. O yüzden benim kendi 12 voltluk bataryam var. 12 voltu araç çakmaklığı sayesinde 5 volta dönüştürmemiz lazım. Yani görüyorsunuz yani. Hemen burada geri görüş kamerası. Cihazın kendisinin de içerisinde şu şekilde kamerası mevcut. Hemen cihazı şöyle hemen bir çalıştıralım. Aslında bataryaya gerek yok ama X-Limited'in burada kendi şarj portu var. Oradan taksak gene çalışıyor yani. Şöyle bırakayım bir dakika. Aynen şu şekilde gördüğünüz gibi hemen açılıyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Yani gayet iyi bir kamera. Gençler siz buraları parça parça izleyeceksiniz. Çünkü bayağı uzun bir video olacak. Ben bunu kısaca bir 15 veya 6 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Yani gördüğünüz gibi. Şu kabloları hemen şöyle şuradan tesisat bir şekilde çekeceğiz böyle. Yani cihazın kapağını hiçbir şekilde açmadan. Kamerayı buraya sabitlemeyi düşünüyorum. Şu kısma. Bakalım. Daha dün temizledik. Gene batmış yani scooter. Videoyu burada duraklatıyorum. Hemen geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, bunu da buraya bu şekilde sabitledim. Yani şöyle bir aparat her şeyi kurtarabiliyor yani. O kadar motor CarPlay'lerine o kadar para bayılmanıza gerek yok.
Görüyorsunuz yani. Şunu şöyle kaldıralım biraz. Mini motorunuza değmesin. Alttan biraz daha sıkacağım ama gayet iyi. Hatta şöyle bir deneyelim. Hiç sallanma mallanma bir şey yok yani. Gayet başarılı oldu. Yani gençler, tek söyleyeceğim şey gerçekten mükemmel oldu. Şuna bakın. Şu şekilde alalım biraz. Yani ister bunu bu şekilde çalıştırabilirim, isterse bu şekilde bataryaya bağlayıp da çalıştırabiliyoruz. Görüyorsunuz yani. Yani CarPlay falan ne arıyorsunuz var yani içinde. Ekran parlaklığı. İster düşür ister arttır. Radyo. Android Auto. Yani buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz yani. Çözünürlük 4K'yı almışız mesela. Daha ne olsun. Videoyu hemen burada duraklatıyorum ve devamına geçiyoruz. Şimdi şu şekilde kabloyu buradan aşağıdan buraya doğru kameraya vereceğiz. Onun için yani kasayı açmayacağım. Bu X-Limited'in kasası bayağı büyük bir sıkıntı. Kasayı açmak isteyenler, yani kendi skuterlarını yapmak isteyenler şu kabloların geldiği yerler. Oradan katarlar, diğer taraftan çıkarlar. Kanalda RS8 videosu var. Onu izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Yani ben bunun için kelepçe kullanacağım ya, plastik kelepçe. Şu şekilde. Yani bir 100 tane falan var yani, işimizi görecek şekilde yeterli. Bunu şu şekilde şuraya sabitlemeyi düşünüyorum. İnşallah sağlamca tutarsa 10 numara 5 yıldız bir şey olacak yani. Bunu da bu şekilde buraya montaladık. Şimdi bunu da buradan çıkaracağız bu şekilde.
Evet gençler, neredeyse bitmek üzere. Yani şu şekilde alttan verdim kabloyu. Burada çıkmaması için bir bant daha yapıştırdım. Göründüğü gibi. Alttan gelerek şuradan kabloyu oradan geçirdim. Ya burada çok belli etmemesi için siyah kelepçeler kullan derim. Yani cihazınız hangi renkse o renkte kullansanız daha fark edilmeden geçiyor kablolar. Şimdi bunları bu şekilde ince ince geçirerek şu şekilde buraya kadar geleceğiz yani. Evet gençler, cihaz şu an bu şekilde. Yani görüyorsunuz şunları. En ince detayına kadar o yapmaya çalıştım ama inşallah iyi bir sonuç elde edeceğiz. Şimdilik enerjiyi buradan alacağız. Yani görüyorsunuz. Ön, arka. Fazla kabloları buraya çanta ekleyince çantanın içine monte etmeyi düşünüyorum. Ama bu şekilde gayet iyi oldu yani. İnce işçilikle gerçekten hak ettiğini buldu. Yani illa buraları delmenize gerek yok yani. Kasayı açıp da içinden geçirmenize gerek yok. Gayet iyi oldu.